Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ogeday'dan Acun Medya'ya titreten gözdağı. Sağ kol falan dinlemedi, verdi veriştirdi. Yarışma biter bitmez. Yargı makinesi. Survivor yarışmasının başarılı yarışmacılarından biri olan Ogeday Girişken'den Acun Medya'ya bomba bir gözdağı geldi. Sağ kol falan dinlemeyen Ogeday Girişken, verdi veriştirdi. Yarışma biter bitmez söylediği sözlerle milyonlarca hayranından, yargı makinesi yorumlarını alan Ogeday Girişken, ortalığı resmen inim inim inletti. İşte Acun Medya'ya gelen Ogeday Girişken göndermesi. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına kız arkadaşı olan Nisa Bölükbaşı ile katılan Ogeday Girişken final gününde seksen üç milyon dinlemeden aşkını ilan etmişti. on iki yıl sonra ilk kez bir kadının kupayı kaldırması üzerine çok sevindiğini dile getiren Ogeday Girişken, Acun Medya için sessizliğini bozdu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında Aşil tendonundan yana sorunlar yaşayan Ogeday Girişken, tüm acısına rağmen yarışmaya devam etmişti. Tam da bu konu hakkında Survivor Extra yorumcusu olan Furkan Dede, yarım yürüyor sonra geliyor kürek çekiyor. Bu nasıl bir sakatlık ya? Ben böyle bir sakatlık görmedim. Koşarak düzelemez bir insan, bana sorarsan sakatlığı da bir soru işaretidir, sözlerini dile getirmişti. Acun Ilıcalı ise olay üzerine canlı yayına bağlanarak, bunu yapmayın. Soru işaretin varsa Domini'yi arayın, doktorla konuşun. Şu hassas dönemde niyetsel bilgi okuma işini bırakalım. Yarışmacıların hakkına giriyor oluyorsun, sözlerini dile getirmişti. Tam da bu konu hakkında konuşan Ogeday Girişken, öyle sözlere yer verdi ki. Survivor Panorama masasına katılan Ogeday Girişken, biraz hastayım, raporumla gelip Furkan Bey'e kanıtlamak isterdim. Şimdi akşam demesin, bu kadar uzun nasıl konuştu, falan diye sözlerini dile getirdi. Acun Ilıcalı'nın sağ koluymuş, adamıymış dinlemeyen Ogeday Girişken, herkesi şok içerisinde bırakmayı başardı. Gündemi sözleriyle sallayıp geçen Ogeday Girişken, herkesin ağzını açık bıraktı. Furkan Dede ile konuşma ya da görüşme yapıp yapmadığı bilinmeyen Ogeday Girişken'in sözlerinden Dede'ye tepkili olduğu görüldü. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.